17. soru yine parçada anlam sorusu. Parçadan aşağıdakilerin hangisi çıkarılabilir? Bir yardımcı düşünce sorusu. Paragrafımızı okuyoruz. Yazarın amatörlüğü onun her şeyidir. Onu yitirdiği zaman her şeyini yitirmiş sayılır. Bir kere ünlü olma hevesine düşmeye görsün, artık o da bu medyatik dünyanın yıldız figürlerindendir. Yayın ortamı bir canavar gibi kendi kurallarını dayatır ve sanatçıyı yüreğin derinliklerine doğru yapması gereken yolculuktan alıkoyar. Gazete, dergi, televizyon ve radyo gibi araçlarla gerçek sanatçının arası iyi değildir, olmamalıdır da. Yani arkadaşlar gerçek sanatçının meşhur olma düşüncesine düştüğünde bu medya dünyasının onu olumsuz etkileyeceğinden bahsedilmiş. Seçeneklerimize bakalım. A seçeneğinde yazar güncel olayların girdabına kapılırsa sanatını yitirir. Evet arkadaşlar, güncel olaylara yani medya dünyasına kaptırmaması gerektiğinden bahsedilmiş sanatçının. B seçeneğinde sanatçı kendini her zaman yazmaya yeni başlamış gibi hissetmelidir. B seçeneğinde arkadaşlar yazarın kendini yazmaya yeni başlamış hissetmesiyle ilgili herhangi bir ayrıntı paragrafımızda yoktu. Dolayısıyla B seçeneğini parçadan çıkaramıyoruz. C seçeneğine bakıyoruz. Herkes tarafından utanılmak isteyen yazarlar daha çok okunur. Yani medyatik olma isteği. D seçeneğinde gazete ve dergilerde ünlü olmuş hiçbir yazar gerçek sanatçı değildir. Yine medyatik olma, ünlü olma hevesi sarmış yazarlardan bahsedilmiş ki bunlar paragrafımızda var. Ama B seçeneği paragraftan çıkarılamaz.